Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Sadakallahu azim. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihû beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Cenab-ı Hak sözlerimizden sizleri ve bizleri müstefid eylesin. Doğru konuşabilmeyi ve doğru anlaşılabilmeyi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'in feyzi, füyüzatı ve bereketiyle hepimizi nasipdar eylesin. Nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Ahirete irtihal etmiş olan bütün geçmişlerimize de rahmetiyle, mağfiretiyle muamele eylesin inşallah. Hucurat Suresinin 10. ve 11. ayet-i kerimeleriyle bugünkü dersimize devam edeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i tam anlamıyla anlayan, idrak eden, bu mesajın künhüne vakıf olanlardan eylesin hepimizi inşallah. Bir hayat rehberidir, bir hatırlatmadır. Hatırlatma malumunuz tek bir sefere mahsus değildir. İnsan nisyan ile malüldür derdi eskiler, hocalarımız. Malul illetli, yani nisyan unutmak, unutma ile illetli. İnsan kelimesi nesiye, bazı dil bilimcilere göre nesiye kelimesinden gelmiştir. Nesiye Arapçada unutmak anlamına gelir. Unutan kişi, unutan varlık anlamına gelir. Dolayısıyla insan için hatırlatma sürekliliğini devam ettirmesi, yani süreklilik arz etmesi gerekir. Bu yüzden aslında bir gelenek olarak cuma sohbetleri, cuma namazı öncesi Vaaz ve nasihatler bir gelenek olarak kültürümüze yerleşmiştir, bir folklor olarak kültürümüze yerleşmiştir. Zaten cuma namazı hutbe ve namazdan ibarettir malumunuz. Hutbe de bir hatırlatmadır. Allah'ın ayetlerinden, Resulünün hadislerinden bir hatırlatma. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de hatırlat, çünkü hatırlatma müminlere fayda verir anlamında bir ayet-i kerime var. Zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Müminlere menfaat sağlar. Hatırlatmanın, uyarının, beraber müzakerenin, mütalanın, bu aslında bir müzakere, mütalaa. Bunun önemli olduğunu Kur'an-ı Kerim'den de anlıyoruz. İnsanın varlığından da anlıyoruz. Hayatın içerisindeki koşuşturmalarımızla kaybolmamızdan anlıyoruz. Gündelik koşuşturmalarımızın bizi bir hortum gibi, fırtınada ortaya çıkan hortum gibi yutup sürüklemesinden anlıyoruz. Bu yüzden bu hatırlatmalar, bu müzakere, bu mütalaa son derece değerlidir. Cenab-ı Hak tam anlamıyla istifade edebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Kur'an-ı Kerim'in mesajının künhüne vakıf olmak duasından geldik buraya. Kur'an-ı Kerim'in mesajının künhüne vakıf olabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Bunu daha önce de paylaşmıştım. İran'da bir şair var, Hafız diye. Çok meşhur. Hafız'ın divanı var. İran'ın en büyük şairi desek yeridir. Ve İran'da bir gelenek olmuştur, bir kültür olmuştur. Kahve geldiğinde ortaya Hafız'dan bir beyit okunur mutlaka. Bu bir gelenektir yani. Hatta Hafız'ın divanından böyle rastgele bir sayfa açarak karşılarına çıkan beyitten kendilerine bir mesaj, nasihat çıkartma gelenekleri de vardır İran'da. 7 yaşındaki çocuktan 77 yaşındaki insana kadar Hafız'ın divanı meşhurdur, şöhret bulmuştur. 7 yaşındaki çocuk bile konuşmalarında Hafız'ın divanından örnek verir. Bizim Yunus gibidir yani. Hazreti Yunus gibidir. Nasrettin Hoca gibidir ya da Dede Korkut gibidir de diyebiliriz.
Kur'an-ı Kerim ayetlerinin de böyle olması gerekir. Bir insanın Kur'an-ı Kerim'in anladım, idrak ettim, künhüne, mesajının künhüne vakıf oldum diyebilmesi için yine Kur'an-ı Kerim'in ayetinden yola çıkarak ben bu mesajı, bu ilahi vahyi terk etmedim diyebilmesi için Kur'an-ı Kerim'i anlayıp, idrak edip tatbik etmesi gerekir. Okumak ve okumak arasında farklar vardır. Bir yazıyı okumak demek, bir yazıyı telaffuz etmek demek okumak demek değildir. Bir yazıyı okumak, anlamak demek yine salt, yine tam olarak anlamış olmak, okumuş olmak, terk etmemek anlamına gelmez. Teknik bilgi bu yüzden hep diyoruz ki yetersizdir. Bizde ilmi ile amil olmak diye bir mefhum vardır. İlim ve onun da üst bir boyutu olarak irfan denen bir makam, bir mertebe vardır. Bu yüzden şu örneği sık sık kullanırım. Askerdeki oğlundan okuma yazma bilmeyen anneye bir mektup geldi. Anne okuma yazma bilmediği için muhtara o mektubu okuttu. Muhtar mektubu okudu. Tamamen duygusuz bir şekilde, hiçbir şey hissetmeden katladı, anneye verdi. Anne gözünden yaşı akıttı. Mektubu öptü, kokladı, koynuna koydu. Şimdi bu mektubu muhtar mı okudu, anne mi okudu? Sorusu çok önemlidir. Dolayısıyla okuma ile okuma arasında farklar vardır. Kur'an-ı Kerim'in bizden beklediği okuma böyle bir okumadır. Bildiğiyle eylemek dedik biz, ilmiyle amil olmak dedik biz. Geçen hafta ıslah, فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ ayeti kerimesini okurken اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ayeti kerimelerini getirdik buraya. Ameli salih ile feaslihu düzeltiniz, insanların arasını düzeltiniz. Ayeti kerimesindeki kelime, ıslah etme kelime aynı kelimedir. İman kendini salih amellerde gösterir demiştik. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i okudum diye bilmemiz için bunun ilmine, künhüne vakıf olarak davranışlarımıza yansıtmamız gerekiyor. Onun duygu ve düşünce dünyasına nüfuz etmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in bize bir şeyler söylemesi, hatırlatma dedik ya sohbetin başında, hatırlatmanın bize fayda sağlaması gerekiyor. Fezekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minin.
Müminlere fayda sağlar. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin müminlere fayda sağlaması lazım. Yani bu ayet-i kerimeyi şöyle okuyabiliriz. Mümin o kimsedir ki Kur'an ayetlerinden bir şeyler alır. Hissesine, heybesine bir şeyler alır. Sonra şöyle de söylenilebilir. Mümin öyle kimsedir ki Kur'an-ı Kerim ayetleri onun duygu ve düşünce dünyasında bazı değişikliklere, olumlu yönde değişikliklere vesile olur. Enfal suresinin 2-3. Ayeti kerimelerini de buraya çağırabiliriz. Müminler öyle kimselerdir ki Allah anıldığında kalpleri cilalanır. Kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda imanları ziyadeleşir. اَلَّذِينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ. Kendilerine Allah hatırlatıldığında, hatırlatma demektir. Zekera fiili. Zükirallahu, Allah hatırlatıldığında vecilet kulubuhum, kalpleri cilalanır. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum imâna. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda da imanları ziyadeleşir. Ne oluyor şimdi imanın ziyadeleşmesi ne demek bu? İşte mümine Kur'an'ın ayeti fayda sağlıyor. Öyle değil mi? Mümine, Kur'an'ın mümin için, müminin duygu düşünce dünyasında Kur'an ayetleri bazı olumlu değişikliklere vesile oluyor. Tam olarak beklenen bu. Bu kişi Kur'an-ı Kerim'i okumuş oluyor. Yani Furkan Hoca buraya çıkıp ruhsuz, duygusuz bir şekilde Kur'an-ı Kerim ayetlerinin manasını, 7 tefsirini anlatsa bile Furkan Hoca'nın duygu düşünce dünyasında bir şeyler değişmiyorsa Furkan Hoca Kur'an-ı Kerim okumuş olmuyor. Bunu anlatmaya çalışıyor. Belki bir kaset çalar gibi tekrar etmiş oluyor. Takdir edersiniz ki bu bir okuma değil. Bu bir tekrar etme. Bu bir telaffuz. Bu daha mekanik, daha donuk, insan ruhuna hitap etmeyen bir okuma bu. İnsan denen varlığın okuma fiilini gerçekleştirebilmesi için okuduğu şeyde bazı duygusal, düşünsel nüanslar bulması gerekir. Okuduğu şeyin duygu ve düşünce dünyasında bazı değişikliklere vesile olması gerekir. O insanı okumuş diyoruz biz. Okumuş olmak o kimsedir.
İşte az önce askerden gelen mektubu muhtar da okudu. Anne okuma yazma bilmiyordu. Anne dinledi. Ama muhtarın duygu düşünce dünyasında hiçbir değişiklik yokken annenin duygu ve düşünce dünyasında ciddi gözle görülebilir değişiklikler vardı. Bu yüzden o mektubu anne okumuştur. Asker deyince yakın zamanda uçak kazasında ölen askerlerimize de Cenab-ı Hak şehit olan askerlerimize rahmet eylesin. Bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Vatan, millet, mukaddesat uğruna can veren aziz şehitlerimize minnet borçluyuz, rahmet borçluyuz. Bu vatanı bize vatan kılan, yaşanabilir kılan, işte güven içerisinde burada cuma vaazı için, cuma namazı için toplandık. Bunlar hep emniyet mensuplarımızla ilgilidir. Güvenlik güçlerimizle ilgilidir. Allah onların işlerine kolaylık versin, güç kuvvet versin. Şehit olanlarımıza da rahmet eylesin inşallah. <clears throat> Evet, Kur'an-ı Kerim'in künhüne vakıf olmak, bir yazıyı okumak, Kur'an-ı Kerim'i okumak, anlamak ve duygusal ve düşünsel olarak bazı değişiklikler yaşamakla mümkün olur. Bir yazıyı okumak demek zaten anlamak demektir. Anlamadığımız yazıyı okumuş sayılmayız. Geçen hafta, bir önceki hafta, özür dilerim, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir hadisi şerifinin, Kur'an'ın şeddesi ve cizimi, üstünü, esresi, ötresini öğrenmeyi kastetmediğini burada konuşmuştuk. Bu hadisi şerif, Kur'an-ı Kerim ne söylüyor onu kastetmektedir. Çünkü söyleyen Arapça konuşuyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Dinleyen Arapça konuşuyor. Kur'an-ı Kerim Arapça. Ve sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. O zaman ne demek istiyor? Kur'an'ın aynı gaynını, şeddesi cezimini, üstünü ötresini öğretmekten mi bahsediyor? Bahsetmiyor. Hazreti Ömer'in Taha suresinin ilk ayeti kerimelerini dinleyerek Müslüman olduğunu konuşuyoruz biz. Hazreti Ömer neye Müslüman oldu? Neyden etkilendi de? Okuyanın sesinden mi etkilendi de Müslüman oldu? Daha da ileri götüreyim. İnkar edenler neyi inkar ettiler? Anlamadığı bir sözü mü inkar ettiler? İnsanlar Arapça anlayasınız diye Arapça bir kitap olarak indirdik ayet-i kerimeleri. Burada duruyor. Her kavme kendi dilinde peygamber, vahiy ayet-i kerimesi burada duruyor. Ve hocam ne demek istiyor o zaman bu hadis-i şerif? Kur'an-ı Kerim ne söylüyor?
Bunu kastediyor. Kur'an'ı öğrenmek budur. Peki şedde ve cezimi öğrenmek değersiz mi? Tabii ki değil. Kur'an-ı Kerim'in yüzüne bakmak bile sevap, ibadet değil mi? Yani şunu söylese birisi hiç itirazım olamaz. Ya ben Kur'an-ı Kerim'in sayfasını açıyorum. Hiç okuma da bilmiyorum. Yüzüne bakıyorum. Bana iyi geliyor. Kimsenin itirazı olamaz buna. Öyle değil mi? Kim karışır yani? Bana yüzüne bakmak bile iyi geliyor. Orada bir maneviyat değil mi? Orada bir Allah'la bir irtibat. Kur'an-ı Kerim vesilesiyle Allah'la bir irtibat sağlanıyor. Bir ibadet. Buna kimsenin itirazı yok. İtirazımız neye? Kur'an-ı Kerim'i öğrendim diyebilmek için Kur'an-ı Kerim ne söylüyor onu bilmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'i anlamaya yönelik çalışmalarımız, Kur'an-ı Kerim'in manasıyla, künhüyle, çünkü söz söyleyen anlaşılmak için söylenir. Bu kadar açıktır yani. Aslında bu konuşmaları bile ben uzatıyorum. Ama sosyal medyadan cuma vaazlarımıza gelen o yorumları dikkate alarak bu açıklamaları da yapmak zorunda hissediyorum. Aslında şu an ben konuşmayı uzatıyorum. Söz söyleyen, benim birinci amacı nedir? Sözün söyleyen, söz söyleyen sahibi, sözün sahibinin öncelikli amacı nedir? Anlaşılmak değil midir? Önce yani bir insan, bir varlık daha doğrusu, tabii haşa Allah'ı böyle insan gibi söz söyleyen bir varlık gibi benzetmiyoruz. Muhalefetun lil havadis. Ama o olayı anlatabilmek için bu konuşmayı yapmak zorundayız. Sözü söyleyen önce anlaşılmak istenir. Sözün tekrar edilmesini istemez. Anlaşılmadan tekrar edilmesini hiç istemez. Cenab-ı Rabbul Alemin de bilenlerle bilmeyenler bir değildir diyor. İnsanlarla kurduğu ilk irtibatı oku ile başlatıyor. Manidar değil mi? İsa peygamberden sonra Muhammed Mustafa aleyhisselama gönderdiği vahiyde seçtiği ilk kelime oku. Anlamsız mı? Olabilir mi? Alelade bir tayin olabilir mi? Lalet tayin bir seçim olabilir mi? Olamaz. Niye? İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekram ellezî alleme bil kalem. Kalemle bilmediğini, allemel insâne mâ lem ya'lem, bilmediğini öğretti.
Kalemden bahsediyor aziz Müslümanlar. 1400 sene öncenin Mekke'sinin çölünün ortasında okumaktan, kalemden, bilmekten bahseden bir kitap var, bir söz var. 21. yüzyılın bu kadar bilgiye erişme imkanının içerisinden bunu anlamak biraz zor olabilir. Sosyal mecralarda, internette, şimdi yapay zeka var artık, her şeyi ona soruyoruz. Ne demek istiyorsunuz hocam? Anlaşılmayabilirim ama 1400 sene öncenin Mekke'sine, çölün ortasına gittiğimizde oku, kalem, ilim çok önemli şeyler. Entelektüel bir devrim yani bu. İslam öğretisi entelektüel bir, zihinsel bir davettir yani. Baştan sona, öyle değil mi? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan gereği gibi Allah'la irtibata geçenler kulları arasında sadece alimlerdir diyor. Yahşallâhe hep korkan diye çevrilmiştir meallerde. Allah'tan korkan, gereği gibi korkan. Bu bence eksik bir çeviridir. Haşyet kelimesi derin bir saygı ve hayranlık anlamına gelir. Hayret, önce hayret, sonra hayranlık, sonra derin bir saygı. Haşyet kelimesinin manası budur. Önce sanatına bakar. Zaten oku kelimesini geçen hafta konuşurken biz dedik ki salt bir yazıyı okumak değildir. Bir kainatı okumaktır ki ayet-i kerimenin devamında halakal insane min alak diyor. İnsanın biyolojik canlılığının başlangıcından bahsediyor. Sanatının en güzide örneklerinden birinin orada olduğunu bize söylüyor zaten. Ne okumamız gerektiğini de aslında hemen peşine söylüyor yani. Bu yüzden hocamız derdi ki ilk emir oku diye anlatırsanız yanlış anlatırsınız. Hocam nasıl anlatalım? Yaratan Rabbinin adıyla oku diye anlatalım. Yine eksik olur. Nasıl anlatacağız hocam? İnsanı alaktan yaratan Rabbinin adıyla oku. Çünkü böyle konuştuğumuzda ne okumamız gerektiği de var cümlenin içerisinde. Okumaya nereden başlamamız gerektiği de var.
Allah'ın kainat kitabının içerisindeki insan bölümünün canlılığının, biyolojik canlılığının başlangıcı. Alak, alaka, havada asılı duran şey. Anne karnında, rahimde yapılı olan, asılı duran şey. Nutfe. Evet. Bu bir okuma. Kur'an-ı Kerim'i öğrendim diyebilmek için bunlara vakıf olmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'i terk etmedim. Çünkü öyle bir şikayet de var Kur'an-ı Kerim'de. Bu kavmim Kur'an'ı mehcur bıraktı. Bu Kur'an'ı kavmim terk etti diye bir şikayet var. O şikayetin muhatabı olmamak için bu nevi bir okuma gerçekleştirmemiz gerekiyor. Okuma zaten bu demektir. 1400 senenin Mekke'sin, 1400 sene öncesinin Mekke'sinde bir söz okumaktan bahsediyor, kalemden bahsediyor. Nüzul sırasına göre ikinci inen sure ne suresi? Kalem suresi. Nun diye başlıyor. Nun divit demektir. Vel kalemi ve ma yesturun. İkinci ayet-i kerime Kalem suresinin kaleme ve onun yazdığına, yesturun satırlarına yemin ediyor. Daha entelektüel nasıl bir davet olabilir? İslam öğretisi kendini daha nasıl tanıtsın? Kur'an-ı Kerim ve İslam, bu davet, bu manifesto kendisini daha nasıl tanımlasın ki? Başka bir şeye gerek var mı tanıtması için, kendisini tanıtması için? Başka cümle kurmasına gerek var mı? İnsanı alaktan yaratan Rabbinin adıyla, oku ile başlıyor sözüne. İlk söze bununla başlıyor. Bu bir kişisel tanıtım metnidir. Geçen hafta اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ her yerde beraber takım kavram. Kur'an-ı Kerim'de her yerde beraber zikredilmiştir. İmanın doğal bir tezahürüdür, ıslah edici, düzenleyici davranış demiştik. Ve bunu söylerken Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti kerimeleriyle de birleştirmiştik. Bunu söylerken amel-i salih, ıslah edici davranış. Yani Kur'an-ı Kerim'in davranış, eylem, amel vurgusu vardır. Buraya dikkat çektik ve şu cümleyi kurduk. Davranışlar insanın kişisel tanıtım metnidir.
Bir insan için başka tanıtım, özgeçmiş, CV deniyor bugün değil mi? Buna gerek yoktur. Davranışı, genel tutumu o insanın tanıtım metnidir. En doğru tanıtım metnidir. Kur'an-ı Kerim'de amel diyor. Davranış vurgusu var. Eylemek. Davranış ortaya koymak. Öyle değil midir? Bir insan kendini nasıl tanımlarsa tanımlasın, kendisiyle ilgili ne kadar uzun cümle kurarsa kursun, davranışı onu gösterir. Bu hafta ne hasıl oldu sohbetten, ne zuhur etti? Kur'an-ı Kerim'in kişisel tanıtım metni de ilk inen ayet-i kerimelerdir. Kendisini zaten zikir olarak tanımlar, hatırlatıcı olarak tanımlar. Bir de Mülk suresinde "Elâ ya'lemu men halak" diye bir ayet-i kerime var. Hiç yaratan bilmez mi diye anlamına geliyor. La ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Bilir. İnsanı yaratan ne ile değişip dönüşeceğini bilmez mi? Bilir. İnsanı yaratan önce ona oku diyor. Evet. İnsanı yaratan, insanın biyolojik varlığının da farkında, psikolojik varlığının da farkında. Zaten وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي diyor. Bir başka ayet-i kerimede de size ruhumdan üfledim diyor. Peki ne demek hocam? Aynı zamanda o varlık benim bir ismim de el-ilm diyor. Değil mi? El-alim, el-ilm. Sonra Resul-i Ekrem ben bir muallim olarak gönderildim diyor. Ve ilk emir de insanı alaktan yaratan Rabbinin adıyla oku. Daha nasıl tanıtsın kendini? Ne söylesin ki biz bu manifesto hakkında bilgi sahibi olalım? Gayet yeterli bir tanıtma bence bu ayet-i kerimeler. Bizim hem metin okuma manasında bir okumaya hem de temaşa etme manasında bir okumaya ihtiyacımız var. O kişi Allah'ın istediği gibi iman, kamil mümin boyutuna erişmiş oluyor. Zaten amaç da bu. Öyle değil mi? Hem yazı okuyan, hem yazı okuyarak, hem kainatı okuyarak, hem Sani Ekber'in sanatını okuyan kişi iman ediyor.
İman ettikçe değişiyor ve dönüşüyor. Ne için yaratıldığını idrak ediyor. İnsanca bir hayat ortaya koymak için gayret gösteriyor. Evet. Cenab-ı Hak böyle bir irtibatı hepimize nasip eylesin. Önümüzdeki hafta buradan devam edelim inşallah. Cumanız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.